Altyapı 00 nefes 0. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun, emeğine sağlık, harika olmuş. Annem, annem. Annem, bugün vefatının 4. günü. Bana asırlar gibi geldi. O kadar çok özledim ki, özlemimi nasıl dile getireceğimi bilemiyorum. Özlemimi nasıl dile getireceğimi bilemiyorum. Sanki gidişinle benim dünyam yıkıldı. Yapayalnız kaldım yeryüzünde annem. Ne abim, ne ablam, ne kardeşim. Senin bana varlığını, senin bana varlığını gösterecek kadar yakın değiller annem. Yakın değiller, yakın değiller annem. Hayat o kadar acımasız ki annem. Senin şefkatin kadar sıcak hiçbir şey yok. Anlıyorum ki, anlıyorum ki ben bugün daha iyi anlıyorum annem, daha iyi anlıyorum. Senin yokluğunda ben bir hiçmişim, ben bir hiçmişim. Hiç yaşamıyormuşum. O kadar çok muhtacım ki sana. O kadar çok ihtiyacım var ki annem. O kadar çok ihtiyacım var ki sana annem. Nereye baksam senin suretin. Hangi yana dönsem senden bir anı. Gökyüzündeki yıldızlar, gökyüzündeki yıldızlara baktığımda hiçbiri, hiçbiri yalnız değil, değil benim kadar. Değil benim kadar annem. Hiç yalnız, hiç yalnızlığın bu kadar zor olduğunu anlamamıştım be annem. Anlamamıştım annem. Kurban oldum, anlamamıştım. Sessizlik demek yalnızlıkmış annem. Sessizlik demek hiç yaşamamış demek. Şimdi daha iyi anlıyorum. Ne kadar özel bir varlık olduğunu. Sen varken arkamda sanki, sanki dağ varmış gibi annem. İnanılmaz cesur, İnanılmaz güvendeydim. Çocuksu bir his var içimde. Çocuksu bir his var içimde. Senin yokluğun beni çok fazla yaşatmaz annem. Beni çok fazla yaşatmaz annem. Gittiğin yerde bana da bir yer ayır, olur mu? Çünkü çok uzun sürmez. Arkanda gelmem. Senin hasretin kor ateşler gibi her gün yakıyor annem, her gün yakıyor. Hiç dayanılır gibi değil annem, hiç dayanılır gibi değil. Kahretsin, kahretsin böyle dünyayı yaşamak, yaşamak deniyorsa da. Ben yaşamayayım annem, ben yaşamayayım. Ben sensiz yaşamayayım. Ne yarın yok oluşu, ne hayatın var oluşu. Senin kadar mutlu etmiyor annem. Senin kadar mutlu etmiyor. Senin kadar hiçbir şey mutlu etmiyor. Seninle ağlamak bile çok güzelmiş. Seninle uyumak çok ama çok güzelmiş. Dualarını almak, beni benden alıp başka yerlere, başka yerlere taşıyormuş. Bilmiyordum annem, bilmiyordum. Yeni öğreniyorum annem, yeni öğreniyorum. Bu kadar sensiz geçen günlerimi onlara mı yanayım? Bulmuşken kaybettiğime mi? Kahrolası bu dünyada insanca, insanca yaşamanın, namuslu olmanın bu kadar zor olduğunu yeni öğrendim annem, yeni öğrendim. Yetim olduğumu, yetim olduğumu yeni öğrendim annem. Senin yokluğun benim bitişimmiş annem, bitişimmiş. Benim bitişimmiş annem. Kurban olduğum, kıymet bilemedim annem. Özür dilerim. Unutma, unutma, ben de yakında yanındayım. Fazla yaşamam. Bu dünya bana göre değil, değilmiş annem. Bu dünya iyilerin dünyası değil annem. Bu dünya bağnazların, bu dünya acımasızların, bu dünya kalleşlerin, kahpelerin dünyası annem.
Sen varken bu kadar acımasız bir dünya olduğunu hissetmemiştim annem. Senin yokluğunda anlıyorum ki her yer bomboş, alabildiğince zalimlerle dolu. Yüzüme gülüp dost görünen hepsinin öteki yüzü var annem.
Maalesef. Maalesef.
Şeytanın yüzü var. Hepsinde bir menfaat, bir çıkar. Sen menfaatsızca sevdin. Kimse senin kadar menfaatsızca sevmedi annem. Kimse senin kadar menfaatsızca sevmedi annem. Altyapıda 00 Nefesim 00. Allah razı olsun. Sağ ol abla. Emeğine, yüreğine, duyguna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Lütfen anneniz babanız hayattayken kıymet bilelim lütfen. Ne olursunuz. Son pişmanlık hiçbir şey getirmiyor insana.
Eşlik eden tüm arkadaşlara şimdi teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Annesi olanlar ne kadar şanslı biliyor musunuz? Keşke bu şansı siz de benim kadar anlamış olsaydınız. Sizden ricam, her gün ama her gün ne olur annenizin elini öpün, helallik alın ve ne eksiği varsa yerine getirin.